Merhaba dostlar. Evet. Güle güle 2025. Hoş gel, pardon. Özür dilerim. Hoşça kalın 2024. Hoş geldin 2025. Yayındayız. Buyurun gelin. Bekleriz. Vallahi arkadaşlar 2024 biraz şeye geçti. Ama hoş geldiniz. Yayındayız. Evet.
Çok güzel.
Haydi öldüm istemiyorum ha. Selam. Hoş geldin 2025. Hoşça kal 2024. Hemen videomu beğenin. Yani şey pardon, yayını beğenin. 2025'in ilk videosu da yarın geliyor.
Efendim. Teşekkürler. Çok içeceğimi düşünmüyorum ama olsun.
Mutlu yıllar çocuklar, dostlar, mutlu yıllar. Hepinize mutlu yıllar. Ayıp ya gerçekten Mehtap. Niye öyle diyorsun? Mutlu yıllar. Mamla bakmıyorum, video çek, yayın, yani yayın yapıyorum buradan. Teşekkür ederim Yeşim. Sağ olasın. Arkadaşlar bu arada bir şeyler diyeyim. 5 gün sonra yani 6 Ocak'ta ben Deniz şey oluyorum. 24 yaşıma giriyorum. 6 Ocak'ta 24'e giriyorum yani. Arkadaşlar bir yayın, anket yaptım. Aşağıdan şey yaparsanız. Oyuna işim girmeyeceğim. Çünkü birazdan yatacağım. Yorgunum çünkü. Ben Tunceliliyim. Yani ailecek Tunceliyiz. Aa, bir dakika arkadaşlar. Bir sesi kapatıyorum geleceğim. Bizim burada da atıldı arkadaşlar. Ben biraz İstanbul'da oturuyorum. Biraz inatla. İstanbul içinde oturuyorum. Burada da atıldı.
Arkadaşlar abone olmayanlar abone olsun. Yayını beğensin. Anlam bakmıyorum. Telefonu şu an böyle tutuyorum. Ondan size öyle geliyor. Yeşim niye öyle diyorsun ya? Anlamadım yine. Allah. Aleykümselam Yağmur. Of. Arkadaşlar başım ağrıyor. Teşekkür ederim. Sen nasılsın Yağmur? 8 kişi izliyor ama 2 tane beğeni var yayında. Bir yayını beğenirseniz şu anda çok güzel olur. Teşekkür ederim ya bu arada. Senin için iyiyim. Çok iyi de. Benim bayağı şeyim ya. Gözüm falan ağrıyor arkadaşlar. Yorgunum. Biraz bugün bayağı yoruldum.
Evet. Hoş geldiniz. Az önce sıfır kişi diyordu. Bir kişi şu anda. Neyse. Hepinize mutlu günler. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hoşçakal 2024. Hoş geldin 2025. İnşallah sağlıklı, huzurlu bir yıl olur. Olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Nice senelere. Ben kaçarım. Hoşça kalın.